Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Abone olarak takip ederseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Şöyle biraz menekşeler hakkında yine bir kısa bilgiler vereyim sizlere. Yeni gelen arkadaşlar var. Onlar da hoş gelmiş, sefa gelmiş. Hem onlar da mesela bilmediği şeyleri şu an anlatmak istiyorum menekşelerle ilgili. Şimdi menekşeler arkadaşlar bakın böyle zor büyüyen bir çiçek değil. Onların isteğini yerine getirdikten sonra, onları güzel sevdikten sonra, severek yetiştirdikten sonra büyümeyen menekşe ve çiçek açmayan menekşe asla yoktur arkadaşlar. Bakın harika, çok güzeller. Hepsi de gayet güzel çiçek açıyor böyle. Toprağımızı normalde suyu geçirgen böyle. Yani içinde yeterince suyu depolayıp geri tarafı fazlasıyla atan bir toprak olması gerekir. Biraz gevşek toprak. Benimki bahçe toprağı ve torf karışımlı bir topraktan oluşan karışım. Yani yumurta kabuğu falan da koyuyorum içine üstelik. Onları bir harmanlayıp daha sonra bu güzellikleri böyle dikiyorum ve harika güzel menekşelerim oluyor. Fazla suladığınız zaman suları altında bekletmeyiniz. Onları alt tabağında fazla durduğu zaman onların zararı oluyor bildiğiniz üzere. Kök çürümesine sebep olduğu için o suları bekletmiyoruz. Onları artan alttaki tabaktaki biriken suyunu döküyoruz. Böyle bu şekilde aydınlık bir yere koymamız gerekiyor. Aydınlık ortamı ve az bir güneş alması da gerekiyor bu güzelliklerin böyle güzel çiçek açabilmesi için. Menekşeleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Döküntüsü olmayan, yer kaplamayan harika çiçek. Şimdi döküntüsü olmayan derken bazı çiçekler böyle çiçeğini açar ve döker. Böyle aşağı evinizin içi batar. Kenarları, köşesi. Ama bakın bu güzellikler böyle kurusa da dibinde bekletiyor çiçeklerini. Kuruyan çiçek yaprakları böyle üstünde kalıyor. Siz almadığınız sürece burada böylece duruyor. Bakın bunu da bu şekilde şöyle. Şimdi kuruyan çiçekleri şu şekilde kopartmayalım arkadaşlar. Bunları sadece almayalım. Bu dalı mesela böyle kökten alalım.
Bu şekilde kopartalım. Çünkü böyle kopartmazsak ne olur? Sadece şu kuruyan çiçekleri koparırsak diğer çiçeklerini küstürürüz. Yani onları da bu çiçeğimiz, menekşemiz o çiçeklerini de kurutur ve bir zaman çiçek açmıyor maalesef, küsüyor. Ondan dolayı buna dikkat edelim böyle. Böyle çeşitli renkleri olan, bunun bayağı bir bol çeşitli rengi var arkadaşlar. Bakın bu da kötü olmuş. Bunun çiçekleri de, şunlar da bayağı kötü olmuş. Bunu da alalım bu şekilde. Bakın kurumuş. Şunlar daha canlı. Bol çiçekli ve harika çiçek rengi olan, bol çiçek rengi olan bir çiçek çeşidimiz menekşeler. Böyle bu şekilde bakımları gayet aslında kolay. Bir bakmaya alıştıktan sonra gerisi geliyor arkadaşlar. Öncelikle bunların huyunu öğrenmek gerekiyor. Evinizde uygun yeri bulduktan sonra bu güzellikleri o yerinden ayırmayın. Hatta orada çiçek açtıysa oradan asla başka yere koymayın. Çünkü başka yere koyduğunuz zaman ortam değişikliğinden o zaman da çiçeklerini tekrar döküyor bu güzellikler. Bulunduğu ortamı da havalandırmamız gerekiyor arkadaşlar ama rüzgara maruz bırakmayalım. Çünkü rüzgarı, esintiyi sevmeyen bir çiçeğimiz bu. Böyle havalandıralım, oksijenden faydalansın. Bir de ben sulama yaparken nasıl yapıyorum? Yapraklarına ben su vurmuyorum. Bilmiyorum, bizim buranın suları kireçli biraz. Yapraklarına su değdirdiğim zaman hem leke yapıyor hem de bilmiyorum böyle daha güzel canlı görünüyor ve yaprak boyları büyümüyor. Şuraları mesela şu yaprak sapları suladığımız zaman daha uzun oluyor ve saksılardan aşağı doğru sarkınca o zaman da pek güzel bir görüntü olmuyor. Böyle biraz daha kısa kalması benim için daha uygun. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi sulama işini şu yaprak altından yapıyorum buralardan. Böyle elimle kontrol ediyorum. Eğer toprağın suya ihtiyacı varsa buradan suyunu veriyorum. Yoksa şöyle mesela derin bir kabın içine su koyup bu saksımızı o kabın içine koyuyorum. Öyle toprak suyunu çektikten sonra bu çiçeğimi böyle saksısıyla birlikte alıp kendi tabağına koyuyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Renkleri bayağı bir bol rengi var. Hemen hemen aşağı yukarı her renkten var. Morundan morun bir sürü yani çeşidi var. Bordosu, böyle alacalı renkleri, pembesi, beyazı, böyle katmerli moru, bu da katmerli mordan. Şu mesela katmerli pembe. Evet, bunlar bayağı bir çeşit var ama şu anda benim bazı çeşitlerim sade fide olarak kaldı, yaprak fidesi olarak. Şimdilik onlar yavru vermekle meşgul. Bu şekilde. Evet, bakın buradaki yavru menekşeler de burada. Bakın bu da yavru vermiş. Bu da farklı bir pembe. Bunlar da henüz yok. Bakın bu da bir yavru menekşe daha. Bu da böyle. Şurada var bir tane yaprak ve burada var güzel bir fide. Bakın burada iki tane çıkmış. Gayet güzel ve canlı duruyor. Evet arkadaşlar. Suyumuz da şey olması lazım, dinlenmiş oda sıcaklığında su olması önemli. Aşırı soğuk su veya sıcak su da olmaması gerekiyor. Ve bunlara da arada bir evdeki vitaminlerimizden veriyoruz. Evdeki atıkların, yani sebzelerin suyundan toprağımıza olduğu zaman sulama yerine onları da dökebiliyoruz. Yumurtayı mesela haşladım, sebze sularını, onların sularını dökmüyorum ve bu güzelliklerin altına döküyorum sulama olarak. Daha sonra tekrar sade suyla da sulama yapıyorum. Ve arada vitamin veriyorum. Bu şekilde büyümelerine devam ediyor bu güzellikler. Yalnız şunun yaprakları biraz, bakın, yeni yeni tekrar canlanıyor. Biraz yaprakları susuzluktan mahvolmuş bununki. Ama inşallah toparlayacak bu da tekrar kendini. Biraz susuz kalmış bu. Ondan dolayı yapraklarda bakın su kaybı bayağı olmuş.
Bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Harika. Evet bakın. Tekrar toparlamaya başlamasını anlamam şuradan oluyor arkadaşlar. Bakın burası yeşermiş. Buradaki bir canlılık olayı var. O olmasaydı bu menekşemizden umudunu kesmek zorunda kalacaktık. Bakın evet, gayet toparlayacak durumda. Yeni suladım. Su deposunu yapacak inşallah. Evet böyle bu şekilde. Bu da harika. Çok güzel. Menekşe seven arkadaşlar. Evet böyle kanalıma abone olun. Takip edin ve birlikte hep birlikte beraberce böyle menekşelerimizi büyütelim. Eğer bilmediğim bir şeyler olursa da sizler de tavsiye ederseniz memnun olurum. Hiç sıkıntı değil. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.